Herkese merhabalar. Bir bakalım mı Perşembe günü bizi ne bekliyormuş? Ama geçmeden önce bu videomu beğenirsen ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Onları tek tek okuduğumu bilmeni istiyorum. Hatta Instagram sayfamda hikayesinde de paylaştığımı bilmeni istiyorum. Peki Perşembe günü bizi ne bekliyor? Ay Kova enerjisiyle günü yaşıyor olacağız ama Haycia ile kavuşumda. Yani sağlıklı düşünmek, sağlıklı hedefler planlamak ve sağlığımızla ilgilenmekle ilgili küçük güzel tatlı destekler atıyor olacak bu haftanın, bugünün gündeminde. Bazı sınırlarımızı bilmemiz gerektiği ama haddi bildirmemiz gereken bir günden geçtiğimizi gösteriyor. Şimdi Mars'la olan sert açısından çıktı artık. Hala sert açıda ama o enerji, o gergin enerji biraz daha geride kaldı. Ama olur da bir sancı hissedersen bil ki bir şeylerin üzerine üzerine gelme durumu çok yüksek olacak. Belki birilerine tepki vermek zorunda kalacaksın. Bu neyle ilgili olacak? Çocuk konuları, aşk, ilişki, flört enerjisiyle ilgili konular, riskli yatırımlar, borsa gibi konular gündeme gelecektir. Bununla ilgili birazcık zorlanmak ama bir taraftan da kendi hayatını kurmak, işte kendi gücünü ortaya koymak, kendi hedeflerini ortaya koymakla ilgili bir gündem verecek senin hayatında. Okey, bu cepte. Belki ilişkine rağmen, işte çocuğuna rağmen ya da çocuk konularına rağmen ya da işte yatırımlar, ek kazançlar ya da yaşam enerjisi istiyorsun ama bir taraftan da kendi rahatını, kendi rahat koşullarını yaşamak istiyor olabilirsin. Şimdi bunlar cepte. İkincisi sağlıkla ilgili koşullar gündemde olduğu için sağlık konuların ön planda olacağını göstermektedir. Peki bu hangi alanlarda olacak? Aslandan sert açı aldığı için kalp damar hastalıkları, kardiyoloji ile alakalı konular biraz ön planda olabilir. Tansiyon, hipertansiyon gibi konular çok ön planda olabilir. Hemen öfkelenmek, aşırı öfkelenmekle ilgili konular gündemde olabilir. Şimdi kovanın varlığıyla baldırlar, işte basen bölgesi yine kalp damar alanı ile ilgili, damar hastalıkları ile ilgili alanda bir takım gündemler söz konusu olabilir. Kaslarını iyileştirmek, kaslarını çalıştırmakla ilgili bir gündemin söz konusu olabilir. Ve bu biraz daha yürüyüşlerine, hareket mekanizmanla ilgili bazı sorunlar yaşıyor musun, yaşamıyor musun? Bunu kontrol ettiğin bir zaman olacak. Belki işte adımlar, oradaki baldır bacak kısmı, belki adım atmak, işte yürüyüşe çıkmanın sana çok iyi geleceğini fark ettiğin bir gün yaşıyor olabilirsin. Şimdi Uranüs'ten bir sert açı alıyor. Uranüs'ün varlığı anilik, aşırılık ya da aşırılıktan ziyade ani ve sıra dışı konuları göstermektedir. Ve burada da beklenmedik durumlar yaşayarak stresli durumlar anlamına gelmektedir. Sert açı bunu gösterir. Şimdi hangi alanda? Bir boğa vurgusuyla kova vurgusu alanında yaşanıyor. Demek ki ben hedeflerimi çiziyorum ama parasal koşullar belki beni aşağı çekiyor. Bu birinci senaryo. İkincisi belki arkadaşlarım, dostluklarım, işte yaşamaya arzu ettiğim özgürlüklerim ama işte konfor alanım ya da işte temas ettiğim alan beni birazcık aşağı çekiyor olabilir. Çünkü ne olursa olsun Uranüs'ün sözü geçiyor olacak burada. Hiyerarşide onun gezegen olarak o yüksekte olduğu için onun sözü geçiyor olacak. Demek ki ben Perşembe günü para konuları beni aşağı çekebilir, onun sözü geçiyor olabilir. Konfor alanı. Bunlar benim için aşağı çeken, onun gücünü yadsıyamadığım bir durum olabilir. Belki bazı hedefler, ek kazançlar ya da yatırım, riskli yatırım, belki altın gibi, belki borsa gibi bir şeye girmek istiyorum ama parasal koşullar beni aşağı çekiyor olabilir. Ya da korkularım var. Parayla ilgili korkularım, konfor alanımla ilgili korkularım, ilişkilerimle ilgili konfor alanımı bozan bazı stresli durumlar bizi bekliyor olacak. Şimdi neyse ki Hayciye devrede sağlıklı düşünmek, sağlıklı karar verebilmem için sistem bana destek atıyor olacak. Sadece bir anda gerçekleşen, ilişkimi etkileyen, parasal alanımı etkileyen, konfor alanımı etkileyen, belki kendi otokontrolümü etkileyen bazı durumlar yaşayacakmışım. Buna ayrıca dikkat etmem gerekiyor. Şimdi Uranüs'ün sözü geçiyorsa, o da aniden önüme bir şey çıkaracaksa ben ne kadar hani sağlıklı düşünebilirim ki diyor olabilirsin ama aslında bunun daha şiddetli stresini son 2 gün çok yaşamıştın ya da sistem sana bunu fark ettirmişti. Peki bu süreçte söyleyeceğim başka ne var diye bakıyorum. Güneş ve Juno'dan çok güzel etki alıyor. Demek ki bu kadar sancıda bazı zamanlar diyoruz işte birileri sana destek olmayacak. Hayır, Perşembe günü birileri sana destek oluyor olacak. Birlikte hareket ettiğin insanlar olacak Perşembe günü. Eğer yoksa birlikte hareket etmeye çalış. Sistem sana destek atıyor olacak. Hani bir şeyleri tek başına yapma. Hem Ay Kova hem de Juno'dan güzel destek atıyor. Tek olma diyor. Birlikte birileriyle bir şey yap. Hani bu ortaklık konular anlamına gelmektedir ama benim şirketim var, ortağım olsun gibi düşünebilirsin. Hayır, bir amaca giden yolculukta birileriyle birlikte hareket ediyor olman da onunla senin o konu karşısında ortağın anlamına gelmektedir, değil mi? O yüzden birilerinden destek alarak fikir de olabilir. Bakın Juno ikizler, Güneş ikizler, fikir birliktelikte ya da fikir hani böyle Fikrini paylaşmakla ilgili bir destek olabilir. Bu da çok güzel destekler, fikirsel destekler alacağın anlamına da gelmektedir. Ne kadar güzel değil mi? Tek sıkıntı şu Uranüs'ten sert açı olması. Hatta Merkür'den de sert açı oluyor olacak. Bu biraz Perşembe ve Cuma'yı etkiliyor olacak ama bu çok önemli bir kişisel gezegenler olduğu için Cuma'ya kalmadan Perşembe yapması gerekeni yaptıracak. Sen yine Cuma'ya da dikkat et. Cuma ile ilgili de daha sonraki videomda anlatacağım ama Perşembe ile ilgili şunu da söylemek istiyorum. Merkür'den gelen sert açı eğitim konuları, iletişim konuları, yazışmalar, tartışmalara dönüşebilir. Kimin ne söylediği pat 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 çok patavatsız durumlar söz konusu olabilir. Belki de sen patavatsız olacaksın. O yüzden lütfen dikkat etmeni istiyorum. Şimdi söz verdiğin bir konudan cayanlar olacaktır. Ya da işte parasal anlamda anlaştığın bir konu, bir bakmışsın anlaşma bozulmuş. Sen orada yine de sağlıklı düşünmeye çalışacaksın. Bunlar olası senaryolar görünüyor. Hani etkileme ya olur mu? Olma ihtimali çok yüksek. Şimdi şöyle düşün. İletişimle ilgili konuştuğum bir şey daha sonra yanlış anlaşılabilir, yanlış aktarılabilir. Şimdi Merkür aynı zamanda iletişim ama aynı zamanda senin işte alışveriş konularını gösteriyor. Trafik alanını gösteriyor. Şimdi trafik alanından sert açı olduğu zaman bu da sıkıntılı. Şimdi iletişimin de bir trafiği var, yolculuğun da bir trafiği var. Araç olur, cihaz olur, işleyen işte Uranüs'ün elektronik anlamına gelen sembolü vardır. Elektronik eşyalarınla ilgili beklenmedik sıkıntılar olabilir ve bunun tadilatıyla ilgilendiğin durumlar olabilir ve bu da seni birazcık üzebilir. Aslında kişisel gezegenler devreye girip ve onlardan sert açı aldığında burası çok kıymetli oluyor. Yani o mesela mutlaka yaşıyorsun. Şimdi Merkür aynı zamanda bir kardeş, bir çocuk, bir arkadaş anlamına gelmektedir. Demek ki bu insanlarla da alakalı beklenmedik bir durum yaşayacaksın ve sağlıklı düşünmeye çalışacaksın. Mars da karşıdan sert açıda işte tepki versem mi vermesem mi gibi durumlar yaşatabilir. Bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine, olur mu? Şimdi yanlış anlaşılma durumu varsa o halde benim ne yapmam gerekiyor? Perşembe günü bir şeylere biraz daha dikkat edeyim. Ona göre çözüm olur demen gerekiyor. Ve akıl stratejiliğinin çok ön planda olduğu bir perşembe seni bekliyor olacak. Aklını çok iyi kullanmak zorunda kalacaksın. Ne kadar güzel bir zorunluluk değil mi? Çok öpüyorum seni. Kendine çok iyi bak. Ben çok keyif aldım bu önemli bilgileri seninle paylaşırken.
Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumları benden esirgeme. Çok öpüyorum seni. Bay bay.